Merhaba edebiyat tutkunları. Bugün Türk edebiyat tarihinin kilometre taşlarından Halide Edip Adıvar'ın en tartışmalı ve en sevilen eseri olan Sinekli Bakkal'ı değerlendireceğiz. İkinci Abdülhamid döneminin İstanbul'unda bir kenar mahallenin ve bir genç kızın hikayesi üzerinden yüzyıllardır süren Doğu ve Batı'nın gelenek ve yeniliğin sancılı buluşmasını izleyeceğiz. Hazırsanız Sinekli Bakkal'ın tozlu, gürültülü ama bir o kadar da büyülü sokaklarına adım atalım. Romanın geçtiği mekan, İstanbul'un Aksaray semtine yakın, geleneksel Türk hayatının tüm özelliklerini taşıyan yoksul bir mahalle olan Sinekli Bakkal'dır. Hikayenin kalbi İstanbul'un Sinekli Bakkal Mahallesi adını küçük bir bakkal dükkanından alır. Dükkan sadece bir alışveriş noktası değil, mahallelinin buluştuğu, dedikoduların döndüğü, hayatın aktığı bir merkez ve mahallenin sosyal hayatının aynasıdır. Çocuklar şeker almak için koşar, kadınlar dedikodu için uğrar, erkekler akşam sohbetlerine burada katılır. Romanın ana karakteri Rabia da bu mahallede doğar ve büyür. Bu mahalle roman boyunca hem tutuculuğun, geleneksel yapının hem de modernleşme çaba ve sancılarının sembolü olacaktır. Mahalle iki zıt kutup tarafından yönetilir gibidir. Bu kutuplardan biri İmam Hacı İlhami Efendi'nin evidir. Bu evde dinin katı kuralları, paraya düşkünlük ve bağnazlık hüküm sürer. Mahallelinin dini duygularını kullanarak onları cennet ve cehennemle korkutan İlhami Efendi, yozlaşmış bir din anlayışını temsil eder. Diğer kutup ise Kız Tevfik olarak bilinen Tevfik'in bakkal dükkanıdır. Burası ise eğlencenin, sanatın ve neşenin temsilcisidir. Orta oyunu ve karagöz ustası olan Tevfik, Zenne rolündeki başarısından dolayı Kız Tevfik lakabını almıştır. Tevfik, geleneksel Türk halk sanatının son temsilcilerindendir. Hikaye, İlhami Efendi'nin kızı, dindar ve inatçı Emine ile Kız Tevfik arasındaki karşı konulamaz aşkla başlar. Emine, babasının tüm yasaklamalarına ve tehditlerine rağmen Tevfik ile evlenir. Ancak bu iki zıt dünyanın evliliği kaçınılmaz olarak hüsranla sonuçlanır. Emine, kendisinde Tevfik'in sanatsal coşkusuna, mahalle baskısına ve en önemlisi Zenne rolüne dayanacak gücü bulamaz. Kısa sürede babasının evine geri döner ve Tevfik'ten ayrılır. Emine, ayrıldığı günlerde hamile olduğunu öğrenir. Bu sırada Tevfik, bir oyunda karısının ve mahallelinin taklidini yaptığı ve istibdat rejimine karşı mizah yaptığı gerekçesiyle jurnallenir, yani ihbar edilir ve Gelibolu'ya sürgüne gönderilir. Rabia, babası sürgündeyken dünyaya gelir. Dedesinin, yani İmam Hacı İlhami Efendi'nin katı dini terbiyesi altında büyür. İlhami Efendi, torununun doğal yeteneğini, o eşsiz kadife sesini fark eder.
Sanata duyduğu nefrete rağmen bu sesi kendi dindar amaçları için kullanmaya karar verir. Rabia'yı hafız olarak yetiştirir. Rabia, genç yaşta mevlid ve Kur'an okumalarıyla tüm İstanbul'da ün salar. Onun sesi sadece bir okuyuş değil, aynı zamanda İslami musikinin en saf ve en lirik halidir. Rabia, sesi sayesinde Sinekli Bakkal'dan çıkıp hem politik gücün hem de batılı yaşam tarzının merkezi olan Zaptiye Nazırı Selim Paşa'nın konağına girer. İşte bu konakta Rabia, hayatını sonsuza dek değiştirecek iki bilge ve sanatkar ruhla tanışır. Bunlardan birisi Mevlevi şeyhi olan Vehbi Dede'dir. Vehbi Dede, tasavvufun ve Doğu felsefesinin saf temsilcisidir. Rabia'ya musikinin manevi yönünü, inceliğini ve bilgeliğini öğretir. Vehbi Dede Rabia'nın ruhani rehberidir. Diğeri ise İtalyan asıllı yetenekli bir piyanist ve müzik öğretmeni olan Peregrini'dir. Rabia'nın sesindeki evrensel melodiyi duyduğu andan itibaren ona hayran kalan Peregrini, Batı'nın müziğini, rasyonel düşüncesini ve sanat anlayışını temsil eder. Rabia'nın ruhu bir yanda Vehbi Dede'nin Doğu bilgeliği, diğer yanda Peregrini'nin Batı sanatı arasında bir köprü kurmaya başlar. Rabia'nın on beş on altı yaşlarına geldiği dönemde babası Tevfik sürgünden geri döner. Eğlenceli, samimi ve sanatçı ruhlu babasıyla karşılaştığında Rabia hiç düşünmeden dedesinin ve annesinin baskıcı evinden ayrılır. Annesi Emine'nin sert tepkisine ve bedduasına rağmen Rabia kalbinin sesini dinler ve babasını seçer. Tevfik ve Rabia, Sinekli Bakkal'da neşe dolu günler yaşar. Vehbi Dede ve Peregrini sık sık bakkal dükkanına gelerek Rabia'yı dinlerler. Ancak istibdat döneminin gölgesi bu mutluluğa düşmekte gecikmez. Selim Paşa'nın idealist oğlu Hilmi, babasının rejimine karşı gizlice çalışan Jön Türklere katılmıştır. Tevfik istemeden de olsa Hilmi'ye yardım eder. Bir ihbar sonucu yakalanan Tevfik, bu kez daha uzun bir süre için Şam'a sürgüne gönderilir. Bu ikinci sürgün, Tevfik'i bir kez daha yanlış, batılılaşmanın ve baskıcı rejimin mağduru yapar. Tevfik'in sürgüne gitmesinin ardından Rabia bir kez daha yalnız kalır. İşte tam bu dönemde hayatının en önemli kararıyla yüzleşir. Peregrini, Rabia'ya olan derin aşkını ilan eder. Rabia, batıdan gelen bu modern adama, ruhunda birleşen iki kültürün temsilcisine karşı boş değildir. Ancak evlilik için tek bir şartı vardır. Peregrini'nin Müslüman olmasını ister. Peregrini yalnızca aşkı için değil, aynı zamanda hayranlık duyduğu Doğu kültürünün bir parçası olmak için bu şartı kabul eder. Müslüman olur ve Osman adını alır. Artık o, Osman Bey'dir. Rabia ve Osman Bey'in evliliği, romanın temel tezini somutlaştırır. Bu tez, Doğu ve Batı, Rabia ve Osman Bey gibi birbirlerini reddetmek yerine sevgi ve saygı temelinde birleşebilir, yeni ve güçlü bir sentez oluşturabilir tezidir.
Bu Halide Edip Adıvar'ın savunduğu ideal Türk aydını ve toplumunun sembolüdür. Rabia ve Osman Bey, Sinekli Bakkal'daki eski imam evine yerleşirler. Rabia bu arada ilk çocuğunu Recep'i dünyaya getirir. Recep, Doğu ve Batı'nın bu yeni, uyumlu evliliğinden doğan yeni nesli temsil eder. Sinekli Bakkal, birey ile toplum arasındaki gerilimi ustalıkla işler. Tevfik ve Emine'nin evliliği, Doğu-Batı çatışmasının bir yansımasıdır. Tevfik'in özgür, sanatsal ruhu, Emine'nin geleneksel değerleriyle uyuşmaz. Bu, Rabia'nın kimlik arayışına da yansır. Rabia, annesinin muhafazakar dünyasıyla Peregrine'nin batılı bakış açısı arasında bir köprü kurar. Halide Edip bu sentezi ne doğuyu ne de batıyı yücelterek dengeli bir şekilde işler. Kadının özgürlüğü romanın en güçlü temalarından biridir. Rabia, hafızlıktan sanatçılığa uzanan yolculuğunda toplumsal normlara meydan okur. Sinekli Bakkal dükkanı onun bağımsızlığının bir sembolü olur. Emine'nin disiplinli yönetimi Rabia'nın özgür ruhuyla dönüşür. Mahalle kültürü de romanın kalbidir. Sinekli Bakkal, dedikoduları, dayanışması ve musiki meclisleriyle Osmanlı İstanbul'unun canlı bir portresini çizer. Dükkan mahallenin sosyal merkezi olarak toplumsal değişimlerin de aynasıdır. Osmanlı'nın modernleşme sancıları romanın arka planında hissedilir. Tevfik'in sürgünü, Jön Türkler ve siyasi çalkantılar imparatorluğun son dönemlerini yansıtır. Halide Edip'in bireysel özgürlükle toplumsal değişimi paralel bir şekilde işlemesi, Sinekli Bakkal'ı zamansız bir eser haline getirir. Son olarak bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet ilan edilir ve siyasi mahkumlar için genel af çıkar. Yıllar sonra Tevfik bir kahraman gibi karşılanarak Sinekli Bakkal'a geri döner. Eğlence, sanat ve neşe mahalleye geri gelmiştir. Rabia, Osman ve Tevfik bir araya gelerek Sinekli Bakkal'daki yaşamlarına devam ederler. Roman, Doğu'nun ruhu Rabia'nın, Batı'nın aklını ve modernliğini temsil eden Osman'la kurduğu bu yuvada eski ve yeni, gelenek ve yenilik arasındaki uyumu bularak umut dolu bir şekilde sona erer. Sinekli Bakkal sadece bir olay örgüsünden ibaret değildir. Bir fikir romanıdır. Roman, Rabia ve Osman'ın evliliği üzerinden Doğu-Batı çatışmasının bir sentez ile çözülebileceğini gösterir. Romanda İlhami Efendi'nin yobaz ve çıkarcı din anlayışı ile Vehbi Dede'nin tasavvufi ve hoşgörülü gerçek İslamiyet anlayışı ile çarpıştırılır. Roman, ikinci Abdülhamid döneminin siyasi baskısını, jurnalciliği ve yanlış batılılaşmasını, toplumsal etkilerini acımasızca eleştirir. Halide Edip Adıvar bu eseriyle Türk toplumunun ancak kendi köklerine bağlı kalarak Batı'nın ilerlemesini ve aklını benimsemesiyle ayakta kalabileceği fikrini güçlü bir şekilde savunmuştur. Umarım bu detaylı özet, Sinekli Bakkal'ın büyülü dünyasına dair bakış açınızı zenginleştirmiştir.
Bir sonraki edebiyat yolculuğumuzda hangi eseri inceleyelim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bazı sözler var taş gibi ağır. Kalbim konuşur ama kulaklar sağır. Her masada aynı yüzler, aynı oyunlar. Yalan bitti artık, gerçeği çağır. Bazı insanları hayata baktığı pencereden atmalı. Karanlığın içine kendini bulana kadar bırakmalı. Gerçekten sevmeyen gözleri dilini anlamaz. Kalbini kapatana cehennem günahı yazmalı.